Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Lipton akıllı çay bardağı oynuyoruz. Adınız Tolga. Bulunduğu şehir İzmir. Hadi bakalım İzmir. Arkadaşlar bu aklımdan tuttuğu bir şeyi tahmin etmeye çalışıyorum. Akıllı gibi yani. Ben bunu çekmiştim. Hadi bakalım. Hadi teşekkürler geç. Evet.
Hadi başlayalım. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun.
Tuttum.
Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Telefon tutalım arkadaşlar. Telefon. Telefon bakalım böyle.
Kullandıkça azalan ya da biten bir şey mi bu?
Ay bitmiyor. Telefon bitenmiş.
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha. Bilemedim gitti. Peki bu şey mikrodalga fırından daha büyük bir şey mi?
Hayır. Telefon büyük büyük.
Böyle bir alet ya da bir araç mı bu şey?
Alet değil, araç değil. Hepsini hayır diyeceğiz sanki herhalde ya.
Canlı mı peki?
Ya hayır. Ya canlı bir şey neden tutalım biz ya?
Parayla alınabilir mi?
Evet. Yanabilir mi? Evet. Bakalım bulamayacak herhalde.
Hmm. Bu giyilebilen bir şey mi?
Hayır. Bilemeyecek bak arkadaşlar.
Genellikle dört köşesi mi vardır?
Evet. Yani en çok da
Hmm. İyi vakit geçirmek için kullanır mısın bu şeyi?
kullanılır tabii, oyun oynuyor.
Peki bu kırılmadan bükülebilen bir şey mi?
Hayır ya. Hiç bükülür mü? Arkadaşlar var ya. Bu da operatör gibi.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi? Öyle öyle, öyle öyle. Sen dur, sen dur. Şimdi bu şey çalışırken elektrik gerektirir mi?
Çalışırken şarjı bittiğinde Şarjı bittiğinde takarız. Ama çalışırken diyor. Hayır. Gerek yok.
Peki bu şey bilgi gösterebilir mi?
Tabii ki de ya. Bir şey tutsaydım var ya kesin.
Evet, soruyu soruyorum sevgili yarışmacı. Bu açıp kapatılan bir şey mi?
Bilgisayar, ay, telefon açılıp kapanıyor. Çok kapatıyor ben. Evet, açıp kapanıyor.
Hmm. İş yapmaya yardımcı olur mu bu?
Hayır. İş yapmıyor.
Onu kullanarak bilgi alınabilir mi?
Evet. Hepimiz iş yapıyoruz bak. Bir telefon, ama telefon koy.
Peki bu şeyi başkalarıyla iletişim kurmak için kullanır mıydın?
Allah bildi.
Aa, basacağın zaman beni uyandırırsın.
Hayır ya, ne bir sürü. on iki tane söz.
Hmm. Üzerinde yazı var mı bu şeyin? Hı?
Yazı rakamlarda rakam var.
Kapağı var mı bu şeyin?
Bazen de kapat. Şey kapatıyor. Yani sonuncu soru arkadaşlar, bakalım bilebilecek mi?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha, e, sert bir şey mi bu?
Tabii ki de ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Allah aşkına bak. Hayır.
Bilemedim ya. Ama bak e, bana bir şans daha verirsen ben kesin bilirim. Gerçekten ya, istediğim sadece beş tane daha soru sorayım. Lütfen beş tane daha soru sorayım. Ha? Bak bu sefer kesin bileceğim bak.
Ya var var.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım. Bu şey zarfa sığar mı?
Tabii ki de sıyar ya. Telefon lan telefon.
Bakkalda satılan bir şey mi?
Bakkalın arasın.
Bunu kullanmak için özel bir bilgi gerekir mi?
Birazcık gerekir.
Peki okulda bulunur mu bundan?
Bunları bazıları getiriyor. Arkadaşlar ben tek bir video çekeceğim bundan. Yani.
Peki bu şeyi arkadaşlarınla beraber kullanır mısın?
Evet.
altı dakika oldu ya.
Şimdi ilk soruma bunu dedi. Hmm. Çin takvimi ejderha yılına girdi. E maddenin üç hali sıvı, katı, gaz olsa e, yaklaşıyorum galiba. Buldum. Evet. Bak bakalım. Bu mu?
Hayır. Hayır.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam.
Gerçekten çok azimliyim.
Tamam hadi veriyorum veriyorum. Ya tekrar oynayamayacağım. Arkadaşlar benden bu kadar. Güle güle. Hoşça kalın. Güle. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Güle güle.